Bunu yaparsak zor zamanda bize ihtiyaç duyan bütün insanlardan da uzaklaşmış oluruz canım. Bu doğru bir şey değil. Annem de gerçekten kaçmanın yolunu seçebilirdi. Ama o bunu yapmadı canım. O gerçekle yüzleşti ve bunu kabullendi. Annem şu an çok karmaşık duygular yaşıyor. Bu onun için hiç kolay değil, biliyorum. Her şeyin yoluna girmesi zaman alacaktır. Bu yüzden burada olman, bütün sevginle onun yanında yer alman son derece önemli. Ayrıca amcamın da senin desteğine ihtiyacı var. Çünkü bugün onun önünde yepyeni bir hayat var Shiv. yirmi beş yıl önce kaybettiği hayatı var. Bu bizim öncelikli görevimiz Shiv. Ona destek olmaya çalışmak zorundayız. Bunu bir evlat ya da bir yeğen gibi yapabilirsin. Kim olduğun önemli değil. Önemli olan onu iyileştirmemizdir.
Anne, ben kahvaltı yapmayacağım. İşe geç kalıyorum.
Shiv, kahvaltı hazır. Çıkmadan önce ye biraz.
Anne, hemen işe gitmem lazım. Çok işim var.
Shiv, sana defalarca söyledim. Kimse aç karnına gitmemeli canım. Gel bir şeyler ye hemen.
İşe geç kalıyorsa siz de sefer tasını koyun, olmaz mı? Nasılsa bir ara yer.
Duydun abla. Shiv için söylediği şeyi eskiden hep o yapardı.
Aslında anne, haklısın. Kahvaltı ne kadar vakit alabilir ki? En fazla on dakika. Kahvaltıdan sonra gidebilirim.
Büyük baba, baba, hadi siz de sofraya gelin. Kahvaltılıklar soğuyor.
Gel Anup, hadi.
Tamam.
Mahi nerede? Mahi! Kahvaltı hazır.
Herkese günaydın.
Günaydın, günaydın. Otur hadi.
Baba.
Baba, bütün gün evde oturmaktan sıkılmış olmalısın. Biz de bu yüzden sana Jaipur'da güzel bir tur yaptırmaya karar verdik. Bahsettiğim bir sürü yer vardı. Bugün seni hepsine götürmek istiyoruz.
Ha, evet, iyi olur. Ben de bütün o yerleri görmeyi çok istiyordum zaten.
Bu iyi bir fikir Mahi. Eminim çok iyi vakit geçirecektir. Ben de size katılmayı çok isterdim. Anandi de çok ısrar etti fakat yapacak çok fazla işim olduğu için bu mümkün değil.
Ona ne şüphe. Sen kaymakamsın. Haliyle omuzlarında büyük sorumluluk var. Bir aksaklık olduğu zaman kaymakam sen olduğun için senden hesap sorarlar ha? <laughs>
Sahi, e, bugün nereleri göreceğiz?
Şehir Sarayı, Duttalai, Fateh Sagar Gölü ve evet, Büyük Mabedi.
Ya Pichola Gölü? Ben neden bilmiyorum ama bu yer hep aklımda. Oraya da gidecek miyiz?
Elbette baba. Pichola Gölü'nü görmeden Udaipur turu tamamlanmış sayılmaz.
Tamam, bunu sonra konuşuruz. Şimdi kahvaltımızı yapalım. Hadi.
Birazdan dönerler. Hava çok güzel. İyi vakit geçiriyorlardır.
İyi ama insan arayıp bilgi verir değil mi? Ne zaman döneceklerini söyleyebilirler. Gittiklerinden beri hiç aramadılar. Gel de merak etme.
Zamanın nasıl geçtiğini anlamamışlardır. Merak edilecek bir şey yok. Rahat olsan.
Asker, raporunu ver. Biliyorum. Bugün hepimizin büyük beklentileri vardı. Ne oldu? Olumlu sonuç elde edebildiniz mi?
Anlamıyorum. Oğlumun kaderi niçin bu kadar karanlık? Bu ona haksızlık. Eve döndü ama sevdiklerinden hala çok uzak. Geçmişe dair bir şey hatırlamıyor.
Babacığım, bu kadar çok düşünme. Moralini bozma.
Nasıl? Kalbime nasıl söz geçirebilirim? Minu'ya baktığım zaman düşünmemek elde değil. O yıllarını anupsuz geçirmek zorunda kaldı. Bugün eve dönmüş olsa da yaşadığı yalnızlık hala aynı. Hiçbir şey değişmedi. Ben bu eve yüzü gülen bir gelin getirmiştim. Bir de şimdi bakın. Zavallı, bütün dünyası yıkılmış sanki. Hey, ben bunu biliyorum. Bu o parça değil mi? O halde hafızan...
Hatırlıyorum baba. Hafızam artık yerinde baba. Ben iyiyim, iyileştim. Her şeyi hatırlıyorum. Her ismi, her olayı, herkesin kimin kim olduğunu. Her ismi, her olayı, herkesi kimin kim olduğunu. Her şeyi hatırlıyorum baba. Ben iyiyim. Ne, neyiniz var sizin? Niçin öyle bakıyorsunuz? Bana inanmıyor musunuz? Tamam o zaman. Size ispatlayayım.
İzin veriyor musun? Başında tabla çalayım mı? Baba? Ha? <laughs>
Baba, baba, bana baba dedin sen. Ve ve e, e, başımda tabla çaldığını hatırladın. Ah.
Sana gelince Alok, boyun hiç uzamamış. Bıraktığım yerde duruyor gibisin kardeşim. Hala çok kısasın. Alok, bıyık sana gerçekten çok yakışmış. Pekala, seninle devam edelim yenge.
Tamam, yeter. Başka delile ihtiyacımız yok oğlum. Anup, sarıl bana oğlum. Kocaman sarıl.
Baba!
Anup.
Sana binlerce kez şükürler olsun Tanrım. Şükürler olsun.
Alok.
Ha ha ha! Dört iki.
Her zaman olduğu gibi. Anup bu oyunda her zaman kaybetmiştir. <laughs> Gençler bilmez. Bu çok eski bir oyundur. Bizim gençliğimizden kalma. Sizin bundan haberiniz bile yoktur.
Hatırlıyor musun babacığım?
He?
O zaman bu aile sadece beş kişiden ibaretti.
Evet.
Dördümüz hemen her akşam bu oyunu oynardık. Beşinciyi de yedek oyuncu yapardık. Arada bize hizmet ederdi. Çayları, kurabiyeleri, kekleri falan getirip götürürdü.
Doğru.
Evet, ben de hatırlıyorum.
Evet, o beşinci her zaman ya ben olurdum ya da abla. Hiçbiriniz yerinizden kalkmazdınız, oyunu bırakmazdınız.
Bu dediğim geçmişte kaldı Minu. Baksana bugün dört yedek oyuncumuz daha var. Bu görevi onlara versek mi? Ne dersin Alok?
Evet, bunu iyi düşündün. Pekala, kim kahve yapmak ister? Hı?
Baba bana kahve yap deme yoksa gerçekten gücenirim.
İşte, daha şimdiden pes etti.
<laughs> Ben hazırlarım.
Sen otur canım, ben hallederim.
Minu, Ira, Anandi. Kahveleri her zaman siz yapıyorsunuz. Bugün bunu başka biri yapsın. Shiv itirazını peşinen dile getirdi. Bu durumda kim kaldı? Mahi ve Sanchi.
Sanchi, sen ne diyorsun güzel kızım?
Aa, büyük baba, kahveleri ben yaparım tabii. Fakat tadı için garanti veremem. Burada bir sürü kahveden bahsediyoruz çünkü bir tane olsa kolaydı.
Aa, seni anlıyoruz canım, anlıyoruz. <laughs> Ee, bu durumda geriye tek bir seçenek kalıyor. Adını vermeme gerek var mı?
Geleceğin yıldız kriket oyuncusu Mahi herkes için kahve yapacak. Bildin mi büyük baba?
Evet, aferin, çok iyi.
Öyle olsun. Kahveleri ben yaparım.
Ah, akıllı çocuk. <laughs>
Aslında öyle üzgünüm ki Mahi'nin çocukluğunu göremedim. Aslında Shiv ve Sanchi'nin büyüdüğünü de göremedim. Bu da kısmet olmadı biliyorum. Bunun verdiği üzüntüyü her zaman yaşayacağım. Minu, hamileliğin sırasında her şey yolunda gitmiş olsaydı, bugün bizim kızımız da Shiv'in yaşında olacaktı. Değil mi? Ne oldu?
Ah, Mahi yine bir şeyleri kırdı.
Hayır bekle, sen dur. Ben Mahi'ye yardım ederim. Biraz sabırlı olun. Bugün baba ve oğul olarak size hayatınız boyunca içtiğiniz en güzel kahveleri yapacağız. Hepiniz çok beğeneceksiniz. Bekle geliyorum Mahi.
Babacığım, bana kalırsa bunu Anup'a söylememiz gerek. Shiv'in oğlu olduğunu bilmeli.
Bunu ne kadar saklayabiliriz? Nereye kadar? Ve neden? Ama önce bunu ona ne zaman söyleyeceğimize karar vermek zorundayız.
Düşünecek ne var ki büyük baba? Niçin hemen şimdi söylemiyoruz? Bu gerçeği onun da bilmesi gerektiği konusunda hemfikiriz değil mi?
Hayır, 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 şimdi olmaz. Minu ve ben bunu yaşadık. Ne kadar zor olduğunu biliyoruz. Anup'a gelince, o daha yeni iyileşti. Bu, bu ona ağır gelebilir. Kaldırmakta zorlanabilir.
İravati haklı. Şimdi sessiz kalacağız. Herkes susacak.
Herkese merhaba. Kahveler hazır.
Getir bakalım. Önce benimkini ver. Aha.
Sahi, oyuna ve kahveye öyle daldık ki Shiv ve Anandi'nin evlilik yıldönümünün yaklaştığını unuttuk. Güzel bir kutlama planlayalım.
Sahi mi?
Evet.
Evet, tabii ki bunu en güzel şekilde kutlayacağız. Çok güzel bir kutlama olacak bu.
Hmm, evet.
Ayrıca Shiv ve Anandi'nin evlilik yıl dönümüyle birlikte Anup'un eve dönüşünü de kutlayacağız. <laughs> Bence hemen bir davetli listesi hazırlamaya başlayalım. Elimizi çabuk tutalım. Aksi halde nasıl olduğu malum. Sürekli birilerini unutuyoruz. İnsanlar da haliyle bize güceniyor. Evet, ilk olarak da Bayan Kalyani'ye haber verelim.
Alo, kimsin?
İyi akşamlar Bayan Kalyani.
İyi akşamlar. Nasılsınız?
Bu saatte rahatsız ettiğim için özür dilerim.
Hayır, hayır, özür dileyecek bir şey yok.
E, sahi, e, Ganga nasıl?
Ganga iyi, şükürler olsun ki bir şey yok. Siz söyleyin, Anup beyefendi nasıl oldu? Şimdi daha iyi ya.
Size güzel bir haberim var. Anup'un hafızası geri döndü. Her şeyi hatırlıyor artık.
Aa, bu gerçekten çok güzel bir haber. Yüce Tanrı Bay Anup ve ailenizi korusun Bay Kishore. Kem gözlerden saklasın.
Sağ olun Bayan Kalyani. Aslında sizi çok özel bir nedenle aradım hanımefendi. Biliyorsunuz e, Shiv ve Anandi'nin evlilik yıl dönümüne az bir zaman kaldı. Sizleri Udaipur'a bekliyoruz.
Bir yıl daha geçti ha. Dedikleri gibi gerçekten de zaman uçup gidiyor.
Evet, kesinlikle öyle. Bilhassa mutlu olduğumuz zamanlar nasıl geçtiğini anlamıyoruz bile, değil mi?
Bunu çok doğru söylediniz.
Anlaştık o zaman. Udaipur'a geleceksiniz değil mi?
Ganga'nın durumu ortada. Bu herkes için mümkün olmayabilir. Şu an için kimlerin gelebileceğini söylemek zor ama bu mutluluğu sizlerle paylaşmak için ailemizden birileri orada olacaktır.
Elbette, sizi anlıyorum. Elinizden geleni yapın. Ailenizden birileri burada olabilirse bu bizi çok mutlu eder, tamam mı? Ee, program kesinleştiği zaman sizi arar haber veririm. Siz de bu arada kimlerin geleceğini haber verin.
Tamam.
Şimdilik bu kadar. Ben kapatıyorum.
İyi akşamlar.
Çok teşekkür ederim Bay ve Bayan Şekar. Kış kapıya dayandı. Bu kışlık giysilere gerçekten çok ihtiyacımız vardı.
Bize teşekkür etmeyin. Asıl biz size teşekkür ederiz. Bu çocuklar için öyle çok şey yapıyorsunuz ki.
Anneniz yıllardan beri bize her mevsim birçok şey gönderir. Özellikle de giysi konusunda hiçbir sorun yaşamıyoruz.
Ne sevimli çocuk değil mi Shiv?
Gel bakalım küçüğüm, gezinti saatin geldi.
Kesariya Balamu avo.